Troll adam. Ne yapıyorsun? Ee, yemek istiyor musun?
Yemek.
Yemek. İstemek sen.
Yemek.
Yemek sen beklemek. Ne oldu efendim? Ee, troll benim arkadaşım.
Evladım hadi. Dön okula, dön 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 dön.
Ama efendim.
Evladım troll. Yani bir trolü evcilleştiremezsin.
Yo.
Sen trollerin nasıl bir yaratık olduğunu biliyor musun?
Biliyorum.
Yani ondan dolayı diyorum bir dakika.
Ama bu farklı.
Çok yaklaş. Tam farklı olması değiştirmiyor. Troller zeki varlıklar değildir. Bu çok kötü koşuyor. Bak sen okula dön. Tamam edin. Ben bir daha görmeyeyim seni orada.
Ama ama ormana ormana zaten bir haftadır girdiğim yok.
Tamam zaten ormanla alakası yok. Göl kenarı da sıkıntılı bir yer. Oradan gelip karanlık büyücüler seni oradan alabilir.
Ya efendim. Şimdi yaşa yaşadığım şeyler çok kaldırılabilecek şeyler değil, anlatabildim mi?
Ya göl kenarı ya da burası fark etmez.
Hani şimdi kafamı dağıtmam lazım benim. Okulda da bir sürü insan konuşuyor vır vır. Aç kapıyı gardiyan, aç kapıyı, aç. Kapıyı açıyorum, atıyorsun, sonra kapıyı kapatıyorum biraderim.
Ya da sana...
Nasıl fikir?
Ama bak şimdi bunu yere atıp kullanmak lazım o yüzden. Ben yere atayım sen kullan hemen kaçalım.
Tamam. Birader, o nasıl olacak?
Bak şimdi bak o zaman.
Hmm.
Tut tut git tut sen.
Tamam tutuyorum. Aç kapıyı, aç.
Gel buraya.
<laughs> Kaç kaç. Sikeyim. Ananı sikeyim, aç kapıyı. Birader ne yapıyor?
Gel buraya gel. Başımız büyük bela.
Öğrenciler.
Ah. Merhaba.
Buyurun efendim.
Şu sol tarafa duvara geçin bakayım.
Tabii.
Ne oldu efendim? Sorun mu var Sarbazır?
O videoyu kim attı?
Niye?
Neyi efendim?
Ee, zorlaşmayın. Söyleyin.
Neyi
Niye?
Videoyu kim attı?
anlamadık ya efendim.
Kim attı?
Anlamadık ya efendim.
Kevin, ben bir şey yapacağım biraderim. Bir kabul et.
Ben alayım mı?
Uç biraderim hadi.
<laughs>
Asa kullanamıyormuş.
Nasıl?
Neyse boşver boşver sen git yemek ye.
Ee, olmadı olmadı.
Johnny sen uçabiliyor musun?
Hay aman. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Edwin'in maceraları son hız devam edecek. Gene piçlik peşindeyiz bugün. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Edwin kaçar.